Merhaba arkadaşlar. Size geçen videolarımda anlatmıştım sirke tutumunu. Ben öncesi şu bidonlar, biz bidon diyoruz ya, bidonlarda tutmuştum ama tam doldurmuştum diye gaz yaptı ve taşmaya başladı. O yüzden buna göç ettirdim. Evet, buraya döktüm. Ve sirkemiz güzel güzel oluşmaya devam ediyor. İçerisini göstereyim. Evet. Gazlanmış gibi güzel bir kokusu var. İştah açıcı. Ve geçer, geçen seferde tuttuğum sirkeyi göstermek istiyorum. Evet güzelimiz, bu benim ilk sirkem. Anası oluşmaya başlıyor sanki. Üzerinde beyaz bir örtü var. Evet. Onu da süzümünü inşallah iyi olursa göstereceğim. Evet, sirkemiz güzel. Dibe çöküntü ilk günden başladı. O berilerini o ilk yaptığımı taze almalardan yapmıştım. Geç oluşmaya başladı, dibe çökmeye başladı. Ama bu e, biraz vakti geçmiş, yaralanmış elmalardan yaptım. Doğal hepsi. Kurt basmış, ezilmiş elmalardan yapsanız daha güzel olur. Böylece çevreyi korumuş oluruz. Kanaat etmiş oluruz. Nimetleri e, geri kazanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, sirkemiz anası oluştuğunda yeniden video çekeceğim. Bakalım ne olacak.